En baştan anlatsanıza şunu. Nasıl tanıştınız mesela Mehmet Bey'le? Oradan başlayın.
Tamam. Ben işte bankaya ilk girdiğimde Mehmet de genel müdürlükte müfettiş yardımcısıydı. Arada bizim şubeye teftişe gelirlerdi. Biz de öyle tanıştık.
Ne düşünmüştünüz tanıştığınızda?
Vallahi görür görmez öyle benim de dikkatimi çekmişti. Yani etkilenmiştim işte, ne yalan söyleyeyim. Böyle karizmatik, yakışıklı biri. Yani sadece benim değil, şubedeki diğer kızların da dikkatini çekmişti. Ama piyango bana vurdu işte. Ne oluyor ya? Ne şimdi bu?
Bilmem.
Birinin doğum günü falan herhalde.
Bilmiyorum. Ama özel bir gün galiba.
Masaları karıştırdık galiba, rezalet.
Pat diye ha. Pat diye. Ben seni gördüğüm ilk günden beri bu anı hayal ediyorum. Benimle evlenir misin?
Evet, evet.
Ben de o gece ona aşık olmuştum. İyi ki Aydın'dan ayrıldım dedim. İyi ki Mehmet çıktı karşıma. Allah'ıma şükürler olsun o romanlardaki, filmlerdeki o büyük aşk sonunda beni de buldu. Beni öyle çok sevdi ki ben neye uğradığımı şaşırdım. İnsanın gözü aşktan nasıl kör olurmuş anladım. O günden sonra biz Mehmet'le üç ay daha çıktık. Üç ayın sonunda ailesini getirdi, beni resmen istediler. Ve biz çok kısa süre sonra evlendik. Aileme karşı çok saygılıydı, beni el üstünde tutuyordu. Ya gerçekten o zamanlar o kadar mutluydum ki.